Üst kata çıktığımızda iki artı bir ve bir artı bir dairenin olduğu tarafın kolonu buradan geldiğini varsayarak konuşuyorum. Şu cepheden bir yerden. Burası yükselmesi yine iki altmış. Sağ tarafa cephe geçişiyle alakalı şu noktadan mı buradan mı gelinir tam kestiremiyorum burada çünkü borunun sürekli atlanması gerekecek. Veyahut da şu kapı payının aralığından mı yükselecek? Kapılar arası yüz on santim. Yani geldik iki altmış hattı yukarıya çıkardık. Şu kiriş altından itibaren yüz on santim, otuz santim solda boru başlıyor. Buradan branşman ayırıyoruz. yüz on, yüz on, otuz santim açılıp aşağıya diğer branşman. Karşı taraf için de kolon eğer ki buradan yükselirse şu cepheden buradan seksen santimle boruya kadar ulaşıyoruz. yüz on santim, doksan santim gelip diğer dairenin sayacını bırakabiliyoruz. Aynı şekilde şu noktadan yükseldiğimizde yüz altmış santim kadar mesafe devam edip, e, diğer dairenin sayacına erişebiliyoruz. yüz altmış yok, şu pay. Şuraya kadar geldiğimiz zaman kolonun çıkan noktasından yüz yirmi santim kadar.